Onları duyuyorum. Kıymetli. Kötü elfler. Nefret ediyorum onlardan.
Dol Guldur'a yaklaşıyoruz. Dikkatli ol.
Cüceler. Ne güzel yiyecek olur bunlardan.
Pis örümcekler. Öldür onları, çabuk. Gollum kuzeye kaçmış olmalı. Oklarınızı hazırlayın. Burayı bu örümcekler istila etmiş. Tavsiyene uyacağım. Gitmeliyiz. Devam edelim. Devam edelim. Gidelim. Gitmeliyiz.
Kötü elfler bize kötülük yapıyorlar. Bizi yakalamasınlar. Lanet olsun. Bizi kıymetliden ayırmak istiyorlar.
Gollum önümüzde. Çabuk ol. Seninle beraberim. Kolay bir yol. Elimden geleni yapacağım. Elimden geleni yapacağım. Elimden geleni yapacağım. Gitmeliyiz. Gidelim. Gidelim. Yol nereye çıkarsa. Devam edelim. Yol nereye çıkarsa. Kolay bir yol. Gitmeliyiz. Kolay bir yol. Devam edelim. Onları kaçır!
Dahrin. Yayım senindir. May Govani. Dahrin. Tabii.
Sana yemin ederim. Elimden geleni yapacağım. Devam edelim. Gidelim. Kolay bir yol. Yol nereye çıkarsa. Gitmeliyiz. Kolay bir yol. Yol nereye çıkarsa. Nişan al! Devam edelim. Elimden geleni yapacağım. Çabuk!
May Govani. Tirin.
Tavsiyene uyacağım. Onları kaçır!
Kolay bir yol. Gidelim. Gitmeliyiz. Kolay bir yol. Gidelim. Kolay bir yol. Devam edelim. Devam edelim. Kolay bir yol. Devam edelim. Yol nereye çıkarsa. Kolay bir yol. Elimden geleni yapacağım. Kolay bir yol. Onları kaçır! Kolay bir yol. Gitmeliyiz. Yol nereye çıkarsa. Gitmeliyiz. Elimden geleni yapacağım. Gidelim. Yol nereye çıkarsa. Gidelim. Gidelim. Devam edelim. Gitmeliyiz. Şuraya bak. Bu izler taze. Golüm biraz ileride olmalı. Seninle beraberim. Yol nereye çıkarsa. Yol nereye çıkarsa. Devam edelim. Elimden geleni yapacağım. Kolay bir yol. Çabuk!
Dahrin.
Tavsiyene uyacağım. Kolay bir yol. Gitmeliyiz. Kolay bir yol. Gitmeliyiz. Gölge büyüyor. Yapamam. Yapamam. Elimden geleni yapacağım.
Dahrin. Duyulmadan.
Bırak uçsun! Elimden geleni yapacağım. Gitmeliyiz. Elimden geleni yapacağım. Yol nereye çıkarsa. Seninle beraberim. Gitmeliyiz. Seninle beraberim.
Dahrin.
Tavsiyene uyacağım. Yol nereye çıkarsa.
Güç yerini kontrol altına aldınız.
Sorun mu var?
Yine de burada bir büyü kaldığını hissediyorum. Seninle beraberim. Elimden geleni yapacağım. Devam edelim. Gidelim. Elimden geleni yapacağım. Gidelim. Yol nereye çıkarsa. Gidelim. Gitmeliyiz. Gitmeliyiz. Bırak uçsun! Gidelim. Devam edelim. Yol nereye çıkarsa. Yol nereye çıkarsa. Ok yayda ve hazır. Kolay bir yol.
Sorun mu var?
Akıllı konuş dostum.
Gitmeliyiz. Devam edelim. Yol nereye çıkarsa. Devam edelim. Devam edelim. Yol nereye çıkarsa. Kolay bir yol. Gitmeliyiz. Gidelim. Yapamam. Elimden geleni yapacağım. Elimden geleni yapacağım. Gidelim. Devam edelim. Elimden geleni yapacağım. Devam edelim. Elimden geleni yapacağım. Kolay bir yol. Devam edelim.
Pis elfler bizi yakalayamazlar. Hayır kıymetli, yakalayamazlar.
Gollum önümüzde. Artık yakaladık sayılır. Mirkward'da bir ork kampı mı? Dikkatli ol. Akıllı konuş dostum. Yol nereye çıkar?
Karin.
Gollum biraz bekleyecek. Topraklarımızın bu kadar yakınında bu iğrenç ork kampının bulunmasına izin verilemez.
Güney Mirkwood'un bu bölgelerinde orklara pek sık rastlanmazdı. Ve bu büyüklükte bir savaş kampı Thranduil'in krallığı için büyük bir tehlike oluşturuyordu. Legolas'ın dikkatini bu tehlikeye çevirmekten başka şansı yoktu. Gollum bu durumdan faydalanarak elflerin elinden kaçtı.